Sağ koltukta oturup gözlerinin içine bakıyorum. Derinliğinde özgürleşiyorum. Koyuluğunda prangalar takılıyor ruhuma. Yol ışıklarıyla renkleniyor yüzün. Ellerim yüzünde. Yaslıyorum başımı omuzuna. Yüreğim kuş oluyor, uçuyor gökyüzüne. Bir ara elini tutmuş bulunuyorum. Sanki bir dağ var arkamda, hissediyorum. Yoldaki çizgileri bir bir geçiyoruz seninle. Her çizgi aramızdaki bir engelmiş gibi. Hadi biraz mola verelim. İhtiyaçlarımız var, giderelim. Benim seni öpmeye, senin bana sarılmaya ihtiyacın var. Sonra yine yola revan olalım. Bitsin deriz. Ama bu yol bitmesin seninle. Hele seninle yollar bu kadar güzelse, uzadıkça uzasın sevdalarca. Varmak sadece birbirimize olsun. Kentler, haneler neye varıyor ki yürekler sevmedikçe? Bak şehir de sensin, adreste. Ve lütfen sevdiğim, ayrılıktan zor belleme ölümü mümkünse. Ara ara elini kalbine koy. Yürek sesim çınlasın kalbinde. Ahmet abinin merhabası eşlik etsin sesime. Sonra sevdiğim, gözün takılsın gökteki aya. Kim oturmuş öyle hilalin kucağına? Sarılmış sevdiği adama. Bakmış hiç doyamayacağı gözlerinin koyuluğuna. Bir ürperti mi hissettin? Gözyaşım değmiştir yanağıma. Ama sen bakma düştüğüne. Güçsüzlüğünden değil, taşma vakti gelmiştir bunca yıl üstüne. Tutma da bırak akıp gitsin o da varacağı yere. Değil mi ki her şey özlem içinde? O da kavuşsun işte daha öncekilere.
Bir yol şiirim olmasın mı sevdiğim? Seninle olan her güzelliği iz olsun diye bıraksam yeryüzüne. Belki okur bir kıymet bilen, belki anlar bir sevgi bilmeyen. Sen bu sevdada böyle benimle, ben mavide hem de seninle. Ne de güzel var olduk böyle. Ne de güzel var olduk sevdiğim. Ne de güzel olduk.